Her ailede bazı sıkıntılardan dolayı kimi zaman kavgalar yaşanmaktadır. Bu elbette doğanın bir kanunudur. Ancak bu konuyla ilgili İslam dini, kavgaların uzun sürmeden, tarafların birbirlerini kırmadan çözüme kavuşturulmasını ve aradaki küskünlüğün kaldırılmasını buyurmaktadır. Şimdiki anlatacağımız hikayeyi dinleyince, dine göre bir evlilik hayatı yaşamının ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gerçek hayatta yaşanmış bu hikaye sizi de derinden etkileyecek. Bir bayan din görevlisi bir gün kadınlara vaaz veriyordu. Vaazın konusu sadakanın faziletleriydi. Konferanstan sonra da katılımcılardan maddi yardım toplanmış. Katılımcılardan bir kadın din görevlisine gelip üzerindeki altın ve elmasları çıkarıp bağışlamak istemiş. Din görevlisi kadın bunların çok fazla olduğunu söyleyip bu kadar bağışta bulunmasını kabul etmemiş. Fakat kadın alması için ısrar etmiş ve din görevlisine demiş ki, "Bu takılar benim için çok değerli. Fakat gerçekten Allah yolunda cimrilik etmeyeceğim. Alın lütfen" demiş. Din görevlisi tüm takıları satmak için kuyumcuya gitmiş. Kuyumcu takıları önce ayrıştırıp sonra tartacağını söylemiş. Takıları ayrıştırdıktan sonra takılardan saç ve tırnakların çıktığını görmüş. Parayla birlikte saç ve tırnakları da görevli kadına vermiş. Bir sonraki konferansta görevli kadına aynı kadın yaklaşıp, "Geçen seferki tasaddukumdan sonra o kadar rahatladım ki ailemle olan ilişkilerimiz düzeldi. 16 yıldır eşimle aynı yastığa baş koymuyorduk. O bile düzeldi" demiş. Görevli kadın kuyumcunun verdiği saç ve tırnakları kadına göstermiş ve şöyle demiş: "Gerçekten her işte bir hayır vardır. Yaptığınız bu tasadduk üzerinizdeki büyünün çözülmesine vesile oldu." Olayın farkına varan kadın gözyaşlarına boğulmuş. Din görevlisi de bu hikayeden çok etkilenmiş ve sadakanın ne kadar önemli olduğunu belirtmiş. Aile bireyleri olan karıyla kocanın geçimsizlik yapmamaları ve birbirlerine sevgili ve saygılı olarak yaşamaları için şu hususlara riayet etmeleri şarttır. 1 numara, kadın erkeği aile ve ev reisi olarak tanıması ve bilmesi lazımdır. Bu bir dini, ahlaki ve ilahi hükümdür. Binaenaleyh helal ve doğru olan her emrine itaat etmesi lazımdır. 2 numara, kadın ve erkeğin huy ve tabiatlarında birbirlerini anlaması ve anlaşması lazımdır. 3 numara, fikir ve ahlak bakımından birbirlerine saygı ve hürmet etmelidirler. Yani ev işlerinde ve emsali şeylerde istişare ve fikir teatisinde birbirinin fikrine iltifat ederek değer vermelidirler. 4 numara, kadın ve erkek her iki tarafta birbirinin haklarına riayet etmesi lazımdır. 5 numara, erkekle kadın müşterek veya her birinin kendisine has vazifelerini riayet etmeli ve birbirinin vazifesini küçümsememeleri lazımdır. Her ikisi de birbirinin vazifelerinde yardımlaşmaları veya vazifelerini takdir etmelidirler.
Mesela erkek devamlı hayatta ve mematta lazım olacak evin ihtiyacını, ailenin nafakasını, mehrini ve her türlü ihtiyaçları karşılamak için çeşitli vazife ve iş görmektedir. İş yerinden, dükkanından, dairesinden, camisinden, cemaatinden ve sair vazifelerinden evine geldiği zaman karısı güler yüzle, tatlı dille ve en güzel saygı ve sevgiyle taltif etmesi ve gereken hizmetinde bulunması lazımdır. Kadın da kocası gittiği zaman onun evini, çocuklarını bekliyor, yemeğini yapıyor, cinsi arzusunu tatmin ediyor ve erkeklerin yapamayacağı pek çok vazifeleri görmektedir. Kadının bu ve benzeri vazifelerinde erkeğin takdir etmesi ve iyi muamele yapması lazımdır. Binaenaleyh, şuurlu ve imanlı olan her erkek ve kadın birbirlerini kötülemek değil, son derece birbirlerine ve yaptıkları vazifelere saygı gösterirler. Böylece karşılıklı sevgi, saygı ve takdirle mesut bir aile yuvasında yaşarlar.